Azerbaycan'dan gelip seni sikerim.
Ha, lan milletin içinde. Kaçmış burayı.
Aşağı atlayacakmışız. Hı hı. Oo. My dog.
Aa, dolu, dolar çarptı lan. Dolu sikiyor.
Bu ne oğlum?
Aa bak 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 burada G-Man var.
Hı hı.
Bak bak müzik çalıyor bir de. O meşhur Half-Life iki müziği.
Orospu diyeyim.
Bura değil mi oğlum? Buraymış.
Ne lan?
Ha, burada.
Bir tanesi eksik. Yine oyundan attı. Geri geliyor.
Ha, polis gelmiş, polis gelmiş.
Level change iyi var. Geldim. Watch out the hoppers. Ha, hoppers değil şunlara diyor. Çatışmaya gireceğiz.
Burada sağlık var.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Ne oğlum?
Göklerde kartal gibiydim.
Hopper dedi o mayın üstüne uçtu hani. Ha ha hopper hopper o mayınmış canım mayın.
Tamam mı lan?
Öldük amına.
Öldük amına koyayım.
Ben senin taret gibi ananı ben yatırayım.
Kulübenin solundan şu kapıdan. Yanına gidiyorsun o hopperlar kendisini tetikliyor. Ters çevriliyor alt bir de kendini fırlatıyor.
Ne anlatıyorsun yarra?
O ne lan?
Dabbe mi?
Biz aşağı, biz yukarıdan gitmeyeceğiz oğlum. Biz aşağıdan gideceğiz ya.
Ya amını götünü siktiğimin orospusu. Şuraya girmesi lazım.
Deminden şimdiye geldim.
Gel gel burada burada.
Nereden lan? Lan oğlum buranın kapısını ben uğraştım açamadım. Ha aşağıdanmış. Lan bırakın beni.
İbneler.
Nereye gidiyoruz? Gidelim bakalım. Burada bir şey var mı ki?
E, kesildiler. Ne? Ha adam gelmiş şuraya.
Açıldı ya, bunu yapacağız. Mete gibi bunu yapacağız.
Feeling so tall, I could give a high five to the pilot.
Ha.
Hı, kalktın işte. Ben öleyim şimdi. Ben öleyim de geri geleyim.
Anayın.
Lan ne ara öldünüz?
Niye öldük?
Bir şey, ne öldüğümüzü de bilmiyoruz.
Ya ananı sikeceğim ya. Yeter gelme ya.
<laughs>
Hoşlaşmıyorum senden ya.
Karşılaşmıyorum.
Şu bölümü skip atalım ya.
Easy moda geçelim.
Oynanmaz mı ya?
Dur dur.
Yok.
Easy şey, kal.
Easy modunda sikeyim. Siktir git. Gitsin şura.
F bir ver. F bir ver.
Server shutdown dedi.
Dur.
D üç, C B, altı B yedi, yedi geçiyor.
<clears throat> Geç oraya geç ya.
E on yedi sıfır üçtü. sıfır dört mü olacak? E, Half-Life birde hiçbir sorun yaşamadık ya.
sıfır üç ise
Böyle bir şey hiç görmedim. Lan niye bu böyle bir salakça bir şeyler oluyor?
ya bık, sinir bozucu oldu ya.
Ha iyi geçmişiz orayı tamam. Kendine balta.
Ha, level change dedi. Ne oldu?
Ne oldu?
Oyun bitti. Ne oldu? Bitiş noktasına gelmişim. Bug'a girip.
Ne, ne güzel.
Anlık bir evin içine girdim. Evin içinde şeye geçtik.
Abi Gmod oynuyor gibi hissediyorum kendimi.
Aga benim bir sigara içmem lazım. Siz şey yapın geliyorum.